Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, ay. They used to be my enemies, yeah. Now they see me winning.
Tahribat yaratmak harbiden harika.
Galip gelip malikane ve bir kaliteli makineli tedarik edip elli kalibrelik delik açıp çelik yeleklerine çökerim ganimete geri.
Benim olan yine benim olur.
<laughs>
Daha yüksek Peyote. Hadi. Söyle. Neye döndün böyle? Hadi söyle. Neye döndün böyle? Söyle. Esaret, köydeki fareler esaretli. Kavanın sesi lanetli, kölelik verir hararet ya ya. O zaman kur planını kaç kaç. Seni takip ediyor bak bak. Ya da unut her şeyi lak lak ederek geçir ömrünü sana ha. Deneme dik oyna, eğme kafanı dik oyna, dik oyna, dik oyna, dik oyna, dik oyna, hey hey, dik oyna, yan yana gel dik oyna, dik oyna, dik oyna, dik oyna, hey hey, dik oyna, eğme kafanı dik oyna. Simsiyah gecenin kolları bana yar, imtiyaz yok. Kimseye girmeyin aramıza bir daha. Bembeyaz odalar, renklere kapalı garip dünya buradan. Usulca ses etmeden. Gecenin kolları bana yar, imtiyaz yok. Kimseye girmeyin aramıza bir daha. Bembeyaz odalar, renklere kapalı garip dünya buradan. Usulca ses etmeden, git gözlerim görmeden. Kimseye iyilik iyilik yok, iyilik iyilik gelme ölürsün. Burası iyilik izin veriyor. Söyle iyilik iyilik yok. Kimseye iyilik iyilik yok. İyilik iyilik gelme ölürsün. Bastım iyilik iyilik yok. Kimseye iyilik.
Bu birazcık porno gibi. Eminem hepsinin rol modeli ve ben bu arenanın tek matadoruyum lan, yerine sok şu kalemi. Rap yaptığınızdan çok şüpheliyim. Bu albüm son seçeneğim ve ilham perisi şu an benimle ve üstümde yok geceliği. Çok seversiniz hop çekerek boş gezenin satılık posterini dost edenin konsomatrislere Nike Air Force vereyim. Bu battle rap Muhammed Ali misali knockout eder boks geleneği. Ben eleyebileceğim bir popstar değilim. Dinleme yoksa beynin. Eskişehir yer altında bol giyinenlerin son nesiliyim. Bu sert sözleri takma kafana, şu an çok neşeliyim. Edebiyat öğretmenlerim şaşkın, onlar kafiyeleri öğretmediler. Neden hiçbir kelimesinden anlamadığım şeylerde örnek verilen. Ben de defterime grafiti çizdim tanzimat dönemi çözmek yerine. Yeteri kadar katlandım menopoz hocalarımın komplekslerine. Bunu yaz not defterine, nefret edenler boş geçmediler. Kalemi alıp yine roket gibi rhyme yaptım, bekleme sok ceplerine. Bana göre 15 sene gerimdesiniz hepiniz, boş seslere kulak asmadım ama bir diste dönersiniz Türk Hava Yolları hosteslerine. Kafiyelerim kapak olsun konsolos köpeği kontestlerine. Bosporus gibiyim, yok benzerim. İniyorum şu an son kezlerine. Solfej verin. Full kepine ve kolyeni tak, pitbull gibiyim, koru kendini kaç. Hip hop dediğim 10 yıldan smaç. Şaka lan tamam, değilim o kadar kafama takan ama denerim en iyisini yapana kadar. Rap çabalamadan olmasa bak kararmadan şansını zorla ve kalk teperat, iyi bir nakarat, birkaç paragraf daha yazman gerek. Bas gaza dikkat yabadabadu sallan, hadi çalsın sazlar. Bitch.
Bakmayın kusura, geziyorum elimde bozuk bir pusula. Herkesin bir fikri var ama sussalar kavuşacağım sonsuz bir huzura. Bakmayın kusura, kafamda binlerce sorun var şu sıra. Herkesin bir zihni var ama benimki benziyor Vespa'nın namlusuna. Büyüdükçe büyüyor bu kavga. Ciğerimiz çürüyor dumanda. Ama buna gülüyorum hala. Gülebilmek için bedel ödüyorum hatta. Düşüyor krallar, yok oluyor göz göre göre vurulanlar. Hoca geleceği görüyor rüyada. Acınızı sömürüyor ağlaklar. Zakkuma dönüşüyor zambaklar. Yolunuzu dönüşüyor kahmaklar. Arasında bölüşüyor paylar dar. Kara suratlarınıza saydam. Ra darbesi kan sahnesi bir vatan. Bir ömre bedel mi bir
Böyle bir yok ki verir açılan dört gözümü kör sözümü sert Tehlikeli gelebilir ve lakin de lakin bir özüne dön çözülür dert Dünümden ötürür ötürüm ben kelimeleri gönlüme göre götürürken sifir karanlıkta görünür deyim ödülüm rap ona kırılan tüm hevesim için özürüm borç ama.
Savaşır inadına bedenim soruların cevabını bulana kadar her gün. Sanırım sorunlarım genetik çünkü babama da sırtını dönüyordu her yüz. Planlarım alt üst üst, eğer istersen bir daha gül. Fakat beni yaratıyor içimde istemeden oluşturabildiğim her düş. Annemin yüzünü güldürmek istiyorum hem de illegalden para kazanmadan. Belki de hata benim, olamadım tüm ömrüm boyunca dürüstlükten kaçan taraf. Yine de alıştı bedenim bugünlerin içindeki sabahlara. Kredi faiziyle gençliğimi yatırdılar ailem hortumcu bankalara. Sanırım yakında bir kardeşim olacak ve ona çok iyi bakacaklar. Sanırım benim gibi nefret etmeyecek hiçbir zaman gidip okul okumaktan. 10 yaşımda şiirler yazardım yaşıtlarım sallanırken salıncakta. Büyüdükçe anlıyorsun olay para yemekte değil, parayı kazanmakta. Her gün aynı sorular, nasıl başaracağını düşünüyorsun oğlum bu yaşta. Bu nasıl heyecan, önünde upuzun bir yol var, birazcık yavaşla.
DK ve APO, we are the champion. Ben king size, sen eşantiyon. Karşımda düşmanın şansı yok. 13 yıldır gittiğim taşlı yol. Rap çaldığım kapıları açmıyorsa bunu siktir et. Dilim AK-47 hedefini şaşmıyor hiç. MC'ler kız peşinde, benim peşime düşme piç hırs içinde. Ya bir iş bul çalış geber 40 peşinde. Ya da boş ver gülüp geç, buna bu hip hop. Bunu da ahbap. Bana bu kadar kafayı takma aptalca dedik. Yazma saçma sapan laflara karnımız tok. Daha fazla katlanamam altlarınamam altlarımı rhyme yaptım altlarımı kaç paralık adamsınız akbabaların aklını alırım lan. Joker hakkını mı kullanamadan acaba kalıbının adamı mısın yoksa? Pezevengin kadını mısın? Popstar gibi karalarım ismini paranın köpeği çakalısın. Bu savaşın öteki tarafı sıkıcı aşk acısı. Başka bir sik yok gibi rap saçmalıksız. Bağrınıza taş basınız. Baş ağrınıza punch yazılır. Gidip kaşarlarınıza yavşadım. Başka çıkış yok bu odadan. Şu an bizde baş.
Why don't they find someone way more interesting to write about? Us be kind of boring, aren't we? All we do is whine and pout. It's confusing, so amusing how I argue with myself. Hello. I spit it with ease, I live it to me. Thought but you better believe I'm on a rampage, hit 'em with the record release. Depending the week, I'm probably gonna have to achieve another goal. Let me go when I'm over the beat. I go on the beat, more like I'm ready to feast. I'm fed up with these thieves trying to get me to bleed. They wanna see me take an alley up. See what I mean? How many records I gotta give you to get with the program? Take for About to give you the whole plan. Open your mind and take a look at the blueprint. Debate if you got about, gotta hold with both hands. Pick up the bars, you gotta be smart. You really gotta dig in your heart. You wanna get to the root of an issue. Plus in the middle could be that can be difficult, but the path in the end, if I can help you to get
Sevmez beni fakat iyi tanır. Ağzınıza bir kilit alın, boş kaleye gidip friki katın. Kenarı kemere bağla tsunami ile filikanı. Darma duman ederim oğlum, size rapin dibi kalır. Rhymageddon fare kapanı dinlemesin minik hanım. Bu kulaklarına felç punch yani silip atıp yok eder bütün hayallerini. Yeraltı bir limanın tam 20 noktasından asker saldık, bizler militanız. Bizim kadar sağlam yazmadıkça çıkma evinden lan. Şehir baya küçük, o yüzden yanında devim ben. Denedin lan bak devrilmedim çünkü ben hiç yenilmem. Elinden mikrofonunu alıp münasip yerinden soktuğumda rahatlarsın. İçin dışın serinler. Rahat dur bak yerim senin artistliğini ve gelin lan ben tek. Siz hepiniz delik deşik edilmem bir mesaja bakar lan anında.
Bak yalan dolu kadehim dertleri anlatamaz. Boş kadehim dertleri anlayana. Ben atlamadan uçurumları ya. Sana boyun eğdim hem de sorgusuz. Bana güç veriyorsun, oldum korkusuz. Acılar son bulur, sensiz yokmuşum. Sadece sen içimdeki sonsuzluk. Bu nasıl bir şey, ruhuma ilaç. Çalsın bas dizlere inat, doldur gözyaşlara inat. Ben susmam onlara inat. Bu nasıl bir şey, ruhuma ilaç. Çalsın bas dizlere inat, doldur gözyaşlara inat. Ben susmam onlara inat.
I can't lose you. All this shit be coming back, but I can't lose you. You could tell.